Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı A Y T Soru Bankası'nda eşitsizliklerin ikinci testinin çözümlerini yapıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. X eksi üç çarpı x artı on küçüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Allah razı olsun, bizim için çarpanlara ayırmışlar. iki saat uğraşmayacağız. Burada x eksi üçü sıfıra eşitlediğimizde x eşittir üç, x artı onu sıfıra eşitlediğimizde x eşittir eksi on kökleri gelir. Bu kökleri kök tablosuna yazdığımızda eksi on ve üç şeklinde, bakın sıraya önem gösterin. Tabii ki sayı doğrusu sırasında yazacaksınız. Kök olduklarını belirtmek için şöyle bir tane yuvarlak koyuyorum. Eşitlik olmadığı için içlerini boş yapıyorum. Ayrıca her ikisinin de kuvveti bir olduğu için ve bir tek sayı olduğu için tek katlı kökler. Burada x eksi üçündeki x'in katsayısı artı, x artı ondaki x'in katsayısı da artı. O yüzden çarpımlar artı artıyla başlıyoruz. Tek katlı kökler oldukları için de işaret değiştirerek devam ediyoruz. Benden istediği sıfırdan küçük olan yer, yani neresi? Eksi on ile üç açık aralığındaki bütün sayılar. Tabii ki bizden tam sayıların sayısı isteniyor. Bu arada eksi on küçüktür x küçüktür üç şeklinde de yazabilirim. Eksi on ile üç arasında kaç tane sayı vardır? üçten eksi on çıkarın ve bir daha çıkarın arkadaşlar. Her ikisi dahil olmadığı için bu biri çıkarıyoruz. on üç eksi birden toplam on iki tane sayı vardır deyip Ceyhan'ı işaretliyoruz. İkinci soruyla devam edelim. Şimdi yine çarpanlarına ayrılmış bir ifade var. X kare artı dört ifadesi var. X kare artı dördü sıfıra eşitlediğimizde x kare eşittir eksi dört gelir. Karesi eksi dört olan bir reel sayı yoktur. O yüzden buradan çözüm kümesi boş küme gelir. Yani burada ne anlama gelir tabii çözüm kümesini boş küme yazdım ama yani kök yok anlamına gelir. Buradan herhangi bir kök gelmeyecek. Bir tek eksi x artı altıyı sıfıra eşitlediğimizde buradan x eşittir altı kökü gelecek. Yani bizim elimizde sadece bir tane kök var. Aslında şuradan kök yok diyoruz ama biz bu x kare artı dört ifadesini daima pozitifte kabul edebiliriz. Çünkü bir sayının karesi pozitiftir. dört eklediğinizde yine pozitif olacaktır. Bu sebeple sol taraf pozitif olduğu için sıfırdan büyük eşit olması için sağ tarafında pozitif olması gerekiyor. Gerekir diye de düşünebiliriz. Ayrıca burası daima pozitif olduğu için bunu hiç görmesek bile olur arkadaşlar. Yani şunu sil, sadece adam şunu soruyormuş bana diye de düşünebilirsin. Neyi soruyor? Eksi x artı altı büyük eşittir sıfır eşitsizliğini soruyor diye de düşünebilirsin. Bunu niye düşüneceksin? X kare artı dört pozitif olduğu için, daima pozitif olduğu için. Tamam arkadaşlar.
Ee, onu görmeyebilirsiniz. Bundan sonrası çok kolay. At eksi x'i bu tarafa, altı büyük eşittir x ya da x küçük eşittir altı. altıdan küçük tüm sayılar bu eşitsizliği sağlar. altı dahil olacak, tamam mı dostlarım? Bunu sağlayan kaç farklı doğal sayı vardır diyor. Dikkat edin. Tüm sayılar dedim ama doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı da dahil olduğu için şu sayıları sayısı soruluyor. Toplam yedi tanedir deyip Denizli'yi işaretleyebiliriz. Üçüncü sorudayız. Yine çarpanlarına ayrılmış bir ifade var. Burada x kare eksi x artı bir ifadesi çarpanlarına ayrılıyor mu? Bir bakalım. Ee, önce bir delta kontrolü yapalım. A eşittir bir, B eşittir eksi bir. Değil mi? X'in katsayısı eksi x olduğu için eksi bir. Ee, C de bir. Bir b kare eksi dört A C'yi kontrol edelim. Belki çarpanlarına ayrılmıyor. Ee, B'nin eksi birin karesi bir. Eksi A ile C'nin çarpımı dört katı. A ile C'nin çarpımı bir olduğu için eksi dört katı eksi dört aynen. Bakalım bir eksi dört eksi üç. Güzel. Delta sıfırdan küçük çıktı. Şimdi bakın şuranın deltası sıfırdan küçük olduğu için ne diyoruz? Kök yok diyoruz. Tamam, kök yok ama e, bu daima pozitif mi daima negatif mi? Bunu da kontrol etmelisiniz arkadaşlar. E, onun için de x karenin katsayısına bakmanız yeterli. E, burada x karenin katsayısı pozitif olduğu için şu arkadaş daima pozitiftir. Bakın daima pozitif. Eğer çarpanlarına ayrılmış iki ifade varsa ve bunların bir tanesi daima pozitifse, dikkatlice izleyin burayı. Daima pozitifse biz bunu göz ardı edebiliriz. Yani yokmuş gibi varsayabiliriz. Yani sadece üç x eksi bir büyüktür sıfır eşitsizliğini çözmemiş, çözmemiz yeterli olacaktır. Bu çünkü pozitif olduğu için direkt büyük, büyüktür sıfır diyeceğiz. Tamam. E, bundan sonrası üç x büyüktür bir, x büyüktür bir bölü üç. bir bölü üçten büyük bütün sayılar bunu sağlar. bir bölü üç ile sonsuz arasındaki her sayı bunu sağlar deyip Bursa'yı işaretleyeceğiz. Evet dostlarım, dördüncü sorudayız. Yine çarpanlarına ayrılmış bir ifade var. Burada üç tane ne var? Çarpan var. Birisi x eksi altı, birisi x kare, birisi de x artı beş. X eksi altıyı sıfıra eşitlediğimizde çıkan kök altı. X kareyi sıfıra eşitlediğimizde çıkan kök sıfır. Ama buraya ne yazacağım? Ç K K yazacağım. Ne demek bu? Çift katlı kök demek. Çünkü x kare diyor. Aslında burada x kare dediğimiz şey x çarpı x'tir. Buradan bir sıfır, buradan da bir sıfır gelir. İki tane sıfır varmış gibi düşünürüz. Yani eşit iki kök var. Biz buna çift katlı kök var diyoruz. Niye Ç K K diyoruz? Çünkü tabloda burada sıfırda işaret değişimi olmayacak. X artı beşi sıfıra eşitlediğimizde de x eşittir eksi beş var. Tabii ki buradaki altı ve buradaki eksi beş tek katlı kökler. Çünkü x eksi altının da x artı beşin de kuvveti bir. bir de tek bir sayı olduğu için buralarda işaret değişimi olacak. Hadi bakalım güzelce bir ne yapalım? Ee, kök tablosu yapalım. Eksi beşi, sıfırı ve altıyı yazalım.
Burada küçüktür sıfır dediği için bunların her birini yuvarlak yapıyorum. Yalnız bakın çok dikkatli izleyin. Sıfıra iki tane yuvarlak koydum. Ne diyorum? Alper diyorum ki dikkat et, bak burada çift katlı kök var. Burada işaret değiştirme. Şimdi hemen x, x'lerin işaretlerine bakalım. X'in işareti artı, x karenin işareti artı, x'in işareti artı. Yani ben artı ile başlayacağım. Tek katlı kökte işaret değiştireceğim. Çift katlı kökte işaret değiştirmeyeceğim. Tek katlı kökte tekrar işaret değiştireceğim. Benden istediği ise küçüktür sıfır bölgesi. Yani şu bölge arkadaşlar. Yalnız bu bölgede sıfırı alma. Niye alma? İçlerini boş yaptık ya. Çünkü küçüktür sıfır dediği için içleri boş olanları almayacağız. Yani birisi çözüm kümesi nedir diye sorsaydı eksi beş ile altı arasındaki sayılar ama sıfır olmasın, sıfır hariç olsun diyecektik. E bunlar kaç adet e, sayalım mı? E, saymayalım arkadaşlar. Direkt altıdan e, eksi beşi ve biri çıkaralım. E, ardından bir bir daha çıkaralım. Şimdi diyeceksiniz ki ne yapıyorsunuz hocam? Şimdi altıdan beşi ve biri çıkardığım zaman aslında şu eşitsizliği çözmüş oluyorum. Eksi beş ile eksi altı arasında kaç tane sayı var? Eksi beş ile artı altı arasında kaç adet sayı var? Bakın her ikisi dahil değil. Dahil olmadığı için altıdan eksi beş çıkarın, bir daha çıkarın. Yani bir daha çıkarmamızın sebebi altıdan eksi beşi çıkardık ya. altıyı dahil etmiştik. E, o altıyı tekrar çıkarıyoruz. Bu aslında bizim altımız. biri çıkarmamız sebebi sıfır. Şuradaki e, sıfırdan gelen bir sayı. sıfır sayısını çıkarıyoruz aslında. Tamam dostlarım. altı artı beş on bir. on birden iki çıkar dokuz tane. İsterseniz yazarak da bulabilirsiniz. Cevabı da Denizli işaretleyeceğiz. Evet, beşinci soruda istiyor ki x eksi ikinin karesi. A karesi diyor. Hemen ne yapalım? X eşittir iki diyelim. Ondan sonra Ç K K yazalım. Yani çift katlı kök. X artı üçün üçüncü kuvveti. X artı üçü sıfıra eşitleyelim. X eşittir eksi üç. Bu T K K. Tek katlı kök. Çünkü üç kuvvet bakın tek. iki kuvvet çift. O yüzden çift katlı. Diğeri de tek katlı. Tamam. Tek katlılara ekstradan T K K yazmanıza gerek yok. Niye böyle yapıyoruz? Çünkü tabloda diyoruz ki kendimize Alper dikkat et. Yani şunu söylüyoruz. Diyoruz ki iki çift katlı kök, buna iki tane yuvarlak koy. Yalnız yuvarlakları da dolu yap ha. Çünkü eşitlik var bakın. Eşitlik olan yerlerde kökleri her zaman dahil edeceğiz. O yüzden içini dolu yapmanız sizin dikkatinizi toparlamanıza sebep olur. Neden olur? Sağlar diyelim daha doğrusu. E, eksi üç kökünü de alacağız. Şimdi işaret kontrolü yapalım. Artı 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 ile başlıyoruz. Artı çift katlı köke geldik. İşaret değiştirmiyoruz. Tek katlı kökte işaret değiştiriyoruz. Benden istediği sıfırdan küçük yerler, yani şuralar. Eksi sonsuz ile eksi üç Aralığı eksi üç dahil. Bakın içini dolu yaptım. Hocam böyle mi bırakacağız? Tabii ki hayır. Birleşim ne diyeceğiz? iki diyeceğiz. Çünkü boşuna mı biz bunları dolu yaptık? Bunları çözüm kümesine dahil etmemiz gerekiyor. Hocam ama eksi olduğu yerde değil. E tamam değil. Bu zaten sıfır yapıyor. E bu eşitliği sağlıyor. Eşitliği sağladığı için çözüm kümesine eklememiz gerekiyor diye düşüneceğiz. Birçok arkadaşımız yazılıda ne yazık ki bu hataları yapıyorlar okul sınavlarında. Şuradaki ikiyi unutuyorlar. Unutmayın diye zaten içini dolu yapıyoruz ki biz. Onu çözüm kümesine tekrardan eklememiz gerekiyor diyoruz. Cevabımızı da Bursa olarak işaretliyoruz. Evet dostlarım, altıncı sorudayız. Bu sefer üç tane çarpanlarına ayrılmış bir ifade var. Hepsinin de tek veya çift katlı olup olmadığı çok açık belli. X artı beşi sıfıra eşitte x eşittir eksi beş kübü dediği için tek katlı kök. X eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimizde çıkan sayı iki. Buna hemen Ç K K yapıştırıyoruz. Şuradaki ikiden ötürü. Bir de x eksi dördü sıfıra eşitliyoruz. beşinci kuvvet olduğu için o da tek katlı kök. Güzelce tablomuzu yapıyoruz. Eksi beşi, ikiyi ve dördü yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ee, kim çift katlı köktü? iki. Buna hemen iki tane yuvarlak yazıyoruz. Buna bir tane, buna da bir tane yuvarlak koyuyoruz. Şimdi bu arada içlerini boş yaptım. Çünkü şurada küçüktür var. Küçük eşit olsaydı içlerini dolu yapacaktım. Hepsinin de işareti artı. X'in, X'in, X'in işareti artı. Artıyla beş diyorum. Tek katlı köklerde değiştiriyorum. Çift katlı köklerde değiştirmeyerek devam ediyorum. Tamam mı dostlarım? Ve bundan sonra da bana küçüktür sıfırı, yani şu aralığı istiyor. O aralığı işaret, o aralıkta kaç tane tam sayı var ve bunların toplamı nelerdir diyor. Hadi yapalım. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Bakın ikiyi almıyorum dahil olmadığı için. üç, dört de dahil olmadığı için almıyorum. Eksi beş de dahil olmadığı için almıyorum. Bunların toplamı soruluyor. Sadece şu dört ile eksi ikinin toplamı olacak. Değerleri birbirini götürecek. Eksi altı olup Adana'yı işaretliyorum. Yedinci sorudayız. X eksi üç bölü x artı dört küçük eşittir sıfır eşitsizliğini çöz diyor bana. E çözelim arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Hem payın hem de paydanın ayrı ayrı köklerini alıyoruz. Payı sıfıra eşitlediğimizde x eşittir üç. Paydayı sıfıra eşitlediğimizde x eşittir eksi dört diyoruz. Bu arada bunlar tek katlı kökler. Hemen kök tablosunu yazıyoruz güzelce. Köklerimizi buraya yazıyoruz. Eksi dört ve üç şeklinde. Şimdi burayı çok dikkatli izleyiniz arkadaşlar. Ben bunları konu anlatımında anlattım size. Polinomlar fasikülünün normalde herkes testinin çözüldüğünü sanar. S M L Hoca YouTube kanalında var bu, biliyorsunuz. Ama ben özel ders formatında alacağınız kalitede konu anlatımları yaptım arkadaşlar. Sağ üst köşeye linki atıyorum. Oynatma listesini takip edip oradaki bütün videoları su gibi öğrenin. Size ayrıntılı bir şekilde özel derslerimde ne anlattıysam orada sizlere anlattım. Lütfen takip edin ve beğeni atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı, abone olmayı da unutmayın. Tamam dostlarım? Sorumuza dönecek olursak burada hem payın hem paydanın köklerini aldık.
Güzelce tablo yapacağız. Tablo yaparken önce bir eşitlik var mı yok mu ona bakacağız. Mesela eşitlik durumu var mı? Var. O zaman payın kökünü eşittir diye kabul edip içini dolu yapacağız. Bu Allah'ın emri. Payın kökleri çözüm kümesine dahil edilir. Paydanın kökleri de hiçbir zaman dahil edilmez. O yüzden içerisine ne yapıyoruz? Şöyle bir yuvarlak koyuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? İçi boş. He, bazen kitaplarda ki bunu da bence öğrenin. E, bunun yanına bir çizgi daha koyuyorlar arkadaşlar. Bu çizginin sebebi şudur. Diyoruz ki biz bu çizgiyi koyarak, kardeş dikkat et, bak bu paydayı sıfır yapıyor. Bu tanımsızlık göstergesi. Bu ekstradan bir çizgi çizmemizin sebebi. Bunu birçok arkadaş çift katlı kök ile karıştırıyor. Çift katlı köklerde iki tane yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar. Bu yuvarlak zaten kök olduğunu belirtiyor ya. İki tane yuvarlak koymamızın sebebi çift katlı kök olmasıdır. Eğer yanına bir duvar koyuyorsanız, ki ben bunu öğretirken duvar var diyoruz. Yani o duvara çarp, çarpacağız kardeş. Dikkat! Sakın ola ki bunu çözüm kümesine ekleme diyoruz. Çünkü bu paydayı sıfır yapıyor, tanımsız yapıyor diyoruz. Sadece bir gösterim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben bunu böyle yapmasam da olur mu? Olur kardeşim. Ama dalarsın yanlışlıkla paydayı sıfır yapan bir sayıyı eklemeye çalışırsın çözüm kümesine. Hocam zaten içini boş yapıyoruz ya da <laughs> diyebilirsin. Ben de diyorum ki evet haklısın oğlum ya da kızım haklısın diyorum. Nasıl istersen, yeter ki sen dikkat et. Buradaki farklı gösterimlerin sebebi çözüm kümesine dahil ederken dikkatimizi toparlamak. Yani mesela ben bu üçü niye dahil ettim? Çünkü burada küçük eşittir var. Pay, pay sıfır olursa sonuç sıfır olur ya. O yüzden payın kökleri dahil edilebilir. Paydanın kökleri ise tanımsız yaptığı için dahil edilmez. Bunu zaten biliyorsun, çözüm kümesine dahil etmeyeceksin, o kadar. Şimdi işaret kontrolü yapalım. Yukarıdaki x'in katsayısı artı, aşağıdaki x'in katsayısı artı. Böldüğüm zaman e, artıyı artıya böldüğümde tabii ki artı olacaktır. Artıyla başlayacağız. Artı, eksi, artı olarak gideceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada bu işte iki tane çizgi çizdim. Bu çift katlı kök işaret değişmemesi lazım diye düşünmeyin lütfen. Tamam mı? Özellikle söylüyorum. Buradaki ikinci çizgiyi çizmemin sebebi tanımsızlık göstergesidir. Paydayı sıfır yapıyor, tanımsız yapıyor. Orası tek katlı kök sonuçta yine. Çünkü bir tane yuvarlak koymuşum. O yüzden tek katlı kök. Tamam mı arkadaşlar? E bundan sonra ne yapacağız? Çözüm kümesini soruyor. Küçüktür dediği için şu aralığı alacağım. Yani kimle kime? Eksi dört açık aralığı ama üç kapalı aralığını alacağım. Cevaba da Ceyhan diyeceğim.
Sekizinci sorudayız arkadaşlar. X kare artı dört bölü eksi x artı yedi büyük eşittir sıfır eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x kare artı dört ifadesi zaten herhangi bir köke sahip olmayan bir ifadedir, değil mi? Buradan kök çıkmaz. Neden çıkmaz? E çünkü x kare artı dördü sıfıra eşitlediğimizde x kare eksi dört çıkar. Karesi eksi dört olan bir x değeri ne yapamayız? X reel sayısı daha doğrusu bulabil, bulamayız. Kök yok. E, kök yoksa hemen şu soruyu soracaksın. Bu daima pozitif mi, daima negatif mi? O da ne belirliyor? X karenin katsayısı. Pozitif olduğu için yukarısı daima pozitif. Yani sen şunu yapacaksın aslında. E, yukarısı daima pozitif. E, sonuçta pozitif olsun istiyor. O zaman aşağısı negatif olmalı. Yani senin şunu çözmen lazım. Eksi x artı yedi küçüktür sıfır eşitsizliğini çözmen çözüm için yeterli. Çünkü aşağısı eksi olursa ne olur? Artının eksi, aa, özür dilerim, burada büyük eşit sıfır yazıyor değil mi? O zaman aşağısı artı olursa, yani şurası sıfırdan büyük olursa e, bu sağlanır. Bu arada eşittir'i koymadım. Çünkü paydanın kökleri zaten ne yapmaz? Tanımsız yaptığı için çözüm kümesine dahil edilmez. Şimdi ne yapacağız? Eksi x'i bu tarafa atacağız. yedi büyüktür x ya da x küçüktür yedi diyeceğiz. yediden küçük her sayı bu eşitsizliği sağlar diyeceğiz. Yani eksi sonsuzla yedi arasındaki tüm sayılar deyip Denizli'yi işaretleyeceğiz. Dokuzuncu sorudayız. bir bölü x küçüktür x bölü dört eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bu soruya bir yıldız atınız arkadaşlar. Çünkü burada birçok arkadaşınız içler dışlar çarpımı yapar. Yani burada işte bir ile dördü çarpar, x ile x'i çarpar, x kare küçüktür dört der. Ya da ne bileyim dört küçüktür x kare der. Gerçi hangisini diyeceksiniz ki, değil mi? Asıl hatayı anladınız mı? Hata şu. Siz x'in işaretini bilmiyorsunuz ki. Ee, ki eşitsizlikte dikkat etmeniz gereken şey ne? İçler dışlar çarpımı yaparken şunu yapacağız değil mi? Mesela e, çarptığımız sayının işaretine dikkat edeceğiz. Belki de her tarafı tamam ben x ile çarpacağım. Örneğin mesela şurayı x ile çarptım. Burayı da x ile çarptım. Ne oldu? Buradaki x'ler gitti. bir küçüktür x kare bölü dört. Hatta böyle ÖSYM öncüllü sorular da sorar. İşte aşağıdakilerden hangisinde hata yapmıştır? İlk hatayı nerede yapmıştır? Bakın bu o yüzden yıldızlı soru diyorum ben buna. Bunu öncülü olarak sorabiliyorlar. Sonra mesela her tarafı x'e çarptım. Bir sıkıntı var mı? Yok. Sonra işte buradaki x'ler gitti. bir küçüktür x kare bölü dört. Sonra işte içler dışlar yaptım. Bu bir dört ya da her tarafı dört ile çarptım. Hadi yine dört ile çarpalım. Sonra ne oldu? Burada dört küçüktür x kare çıktı. Ondan sonra attım bu dördü bu tarafa. İşte X kare eksi dört büyüktür sıfır yazdım. Bunu da çarpanlara ayırdım. X eksi iki, x artı iki. Sonra kök tablosu yaptım. Ee, işte eksi ikiye iki tabloyu çizdim. Artı eksi artı dedim. E, artı olan kısmı istiyor. Şuraları alacağım deyip işte eksi sonsuzla iki arası, eksi iki arası, iki ile sonsuz arası deyip soruyu çözdüm. Hangisinde hata yaptın? Vallahi babuş ilkinde hata yaptın. X'le çarpıyorsun her tarafı ama sen bu x'i çarptın ama x pozitif mi negatif mi? Belki pozitif. Pozitifse evet yönünü değiştirmemişsin. Yönünü aynen bırakmışsın. Sen yönünü aynen bıraktıysan demek ki x'i pozitif kabul etmişsin. İyi de soruda öyle bir şey demiyor. İlk adımda hata yapmıştır deyip soruyu hatalı çözmüş oluyorsunuz. Tamam. Burada yapmamız gereken ne peki hocam derseniz yapacağınız şey x bölü dördü bu tarafa eksi x bölü dört olarak yazmak. Ve sağ tarafı küçüktür sıfır şeklinde yapmak. Sonra paydayı eşitlemek. Yukarısı dört kere bir dört eksi x ile x'in çarpımı x kare bölü ortak paydam ne? dört x küçüktür sıfır eşitsizliğini çözüyormuş gibi soruyu çözmek olacak. Yapacağınız şey bu olacaktı. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Hem payın köklerini bulalım. Payın kökleri iki ve eksi iki. sıfıra eşitlediğinizde dört eksi x kareyi x iki ya da eksi iki gelir. Paydayı sıfıra eşitlediğimizde dört x'i sıfıra eşitlediğimizde x eşittir sıfır gelir. Hemen bir güzel kök tablosu yapalım. Eksi iki, sıfır ve iki sayılarını yazalım. Çok dikkatli izleyin. Herhangi bir eşitlik durumu yok. O yüzden payın köklerinin içini boş yapıyorum. Tek katlı kökler bunlar bu arada. Çünkü dört eksi x kare nasıl çarpanlarına ayrılır? iki eksi x, iki artı x diye. iki kare farkından. İkisinin de kuvveti bir olduğu için tek katlı kökler. Burada bazen öğrenciler şuradaki ikiden ötürü hocam çift katlı kök olur mu diye e, garip garip şeyler yapıyorlar. E, siz o garipliğe düşmeyin. Tamam dostlarım? Şimdi bu arada sıfırda nedir? Paydayı sıfır yaptığı için şuraya bir çizgi daha koyuyorum. Bu çizginin sebebini sekizinci soruda anlattım. Tanımsızlık göstergesidir. Sakın ola ki sıfırı çözüm kümesine eklemeyin demektir bu. Mesela bakın C şıkkı hayatta olmaz. Hayatta eksi sonsuzla iki arasında diyor. Olur mu ya? Bu aralıkta sıfır var ve sıfır paydayı sıfır yapıyor. Mesela D şıkkı hayatta olmaz. Bunları kafadan eleyebilirsiniz soruyu çözerken. Her neyse biz devam edelim. X karenin katsayısı eksi, x'in katsayısı artı, artının eksi bölümü eksiyle başlayacağız. Eksi, artı, eksi, artı diye gideceğiz. Sakın ha bana şurada hocam çift katlı kök var demeyin. İki tane yuvarlak koyardım çift katlı kök olsaydı. Ben burada ikinci çizgiyi çekmemin sebebi payda tanımsız yapıyor. Ekleme Alper. Kendime dikkat çekiyorum sadece o kadar.
Şimdi sıfırdan küçük olan yeri arıyoruz. Sıfırdan küçük olan yerler aha burası işte eksi iki ile sıfır arası, bir de iki ile artı sonsuz arası deyip Adana'yı işaretliyoruz. Evet dostlarım, onuncu sorudayız. Hangi sayıların küpü karesinden küçüktür diyor. Hadi yapalım. Benden istediği şey x küp küçüktür x kare ne zaman olur? Hadi ne zaman olur? At x kareyi bu tarafa, eksi x kare buradan küçüktür sıfır gelir. Aç x kare parantezine, buradan x eksi bir gelir. Değil mi? Bakın dağıttığınızda x kare ile x'in çarpımı x küp, x kare ile eksi biri çarpımı eksi x kare. Şuradan x kare sıfır ise x eşittir sıfır çift katlı kök gelir. Çift katlı kök gelmesinin sebebi şuradaki ikidir arkadaşlar. Şuradakini sıfıra eşitlediğinizde işi ise x eşittir bir gelir. Yani benim kök tablomu icra edeceğim şimdi. Bir tane sıfır var, bir tane bir var. Yani sıfır çift katlı kök. iki tane yuvarlak koyuyorum. bire de bir tane yuvarlak koyuyorum. Eşitlik olmadığı için küçüktür diyor. Bakın küçük eşittir demiyor. Eşitlik olmadığı için içlerini boş yaptım dikkat ederseniz. Tamam. Sonra işaret hatası yapmamak adına ilk en büyük dereceli terimin katsayısına bakalım. Artı, artı ile başlayalım. Artı, eksi, hop, eksi. Çünkü çift katlı köklerde işaret değişimi olmaz. Lütfen buna dikkat ediniz. O yüzden iki tane yuvarlak koyuyoruz. Dikkat et diye. Şimdi bundan sonrası çok basit. Küçüktür sıfır olan kısmı alacağız. Yani şu kısmı alacağız. Tabii ki bu kısmı alırken sıfırı almamaya özen göstereceğiz. Çünkü içi boş. Yani ne diyeceğiz? Eksi sonsuz ile bir arasındaki bütün sayılar değil, sıfır hariç bütün sayılar diyeceğiz. E, e, bu arada biri de dahil etmedim. Onun da içi boş. Eksi sonsuzla bir arası fark sıfır. Cevabımız da Bursa olacaktır. Evet dostlarım, on birinci sorudayız. X kare artı dokuz çarpı x eksi altı bölü x kare eksi x artı iki küçük eşittir sıfır eşitsizliğini çöz diyor. Şimdi bu arada x kare artı dokuz ifadesinde x kare artı dokuzu sıfıra eşittir. X kare eşittir eksi dokuz. X eşittir bir şey bulamam. Çünkü karesi eksi dokuz olan bir sayı yok. Yani buradan kök gelmez. Ne yapıyorduk? Kök olmayınca artı mı eksi mi diye kendimizi sorguluyorduk. Ee, onun içinde x karenin katsayısına bakıyoruz. X karenin katsayısı pozitif olduğu için şu arkadaş daima pozitif. Şimdi daima pozitif olan adamı görmezden gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani sen git kardeşim, senin ne işin var burada? Sen zaten daima pozitifsin deyip bunu görmezden gelebilirsin. Geldik mi bunu görmezden? Hadi yallah tazik dedik. Gitti o. Şimdi x kare eksi x artı ikiye bakalım. Bu sanırım bu da çarpanlarına ayrılmıyor ya. Bir bakayım mı? Nasıl bakacağız? Delta kontrolü yapacağız. Vallahi delta kontrolü yapmadan size bunun çarpanlarına ayrılıp ayrılmadığı ile ilgili şöyle bir bilgi de vermek istiyorum ama bu sefer de parabol giriyor işin içine. Diyeceksiniz hocam ya ben parabol yapmak istemiyorum falan diye de düşünebilirsiniz. Neyse ya girmeyeyim hadi o işe. Sonra girerim isteyene. Ee, Türkçemiz de neyse dikkat etmemiz gereken cümleler var. Şimdi şöyle yapalım.
Arkadaşlar ne yapacağız? A'ya bakacağız. bir, B'ye eksi bir, C'ye de iki diyeceğiz. Sonra ne yapacağız? B kare eksi dört A C diyeceğiz. Ee, eksi birin karesi bir, eksi A ile C'nin çarpımının eksi dört katı eksi sekiz. Vallahi bakın negatif çıktı. Negatif çıktığı için bu daima delta sıfırdan küçük, kök yok. E, kök yoksa pozitif mi negatif mi? X karenin katsayısına bak, pozitif. Hadi sen de git kardeş, senin de işin yok burada deyip direkt ne yapacağız? X eksi altı küçük eşittir sıfır çözüm kümesine bakacağız. X küçük eşittir altı. altıdan küçük tüm sayılar bu eşitsizliği sağlar diyeceğiz. Cevabımızda da eksi sonsuz ile altı arasındaki tüm sayılar deyip Denizli'yi işaretleyeceğiz. Evet dostlarım, on ikinci ve son sorudayız. İzmir'e doğru giden hareket halindeki bir otobüsün İzmir'e kalan mesafeyi gösteren şekil birdeki tabelayı gördükten bir süre sonra şekil ikideki tabelayı görmüştür. Buna göre diyor x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değerli toplamı nelerdir diyor. Farklı değer sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi şekil birde İzmir'e x kare artı sekiz x varmış. Ee, şekil ikide ise iki x kare artı on iki var. Bakın şurada da İzmir var. Tamam mı? Güzel İzmir. Güzel İzmir var burada. Şimdi İzmir'e kim daha yakın diye sorduğumuzda burası daha yakın olacak değil mi? Yani bunun İzmir'e olan mesafesi bunun İzmir'e olan mesafesinden tabii ki daha küçük olacak. Yani şöyle iki x kare artı on iki e, x kare artı sekiz x'ten küçüktür diye bir eşitsizlik ne yapabilirim? O zaman yazabilirim. At x kareyi bu tarafa bir x kare kalır. At sekiz x'i bu tarafa eksi sekiz x, bir de artı on iki var. Burada hiçbir şey kalmadı. Çünkü bunların hepsini bu tarafa attık. Şöyle bir ne çıktı? Eşitsizlik çıktı. Bu eşitsizliği çözmek istiyorum. Bunu çözerken de farklı bir yöntem kullanmak istiyorum. E, tablo yapmayacağım arkadaşlar. Bunu güzelce bir tam kareye tamamlayacağım. Ne yapıyoruz? Eksi sekizin yarısını düşünün. Eksi sekizin yarısı eksi dört. Değil mi? Bu sanki x eksi dördün karesiymiş gibi düşünün. Ki bunu açtığınızda ne gelir? Bakın birincinin karesi x kare gelir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi dört x, iki katı eksi sekiz x gelir. İkincinin karesi ama artı on altı gelir. Hocam ama burada on iki yazıyor. Tamam yazsın kardeşim. Al sana on iki işte. Eksi dört dedim. Ha yukarıdakini yazmışsınız, ha aşağıdakini yazmışsınız. Bir şey değişir mi? Değişmez. Gördünüz mü? Açtığınızda bakın x kare eksi sekiz x artı on altı eksi dört artı on iki yapar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye bunu yaptınız? Ya çarpanlara ayırsaydık da kurtulsaydık diyebilirsiniz. Ben de diyorum ki tamam dostlarım yaparsınız. Heyecan yapmayın. Ben sadece bunu bir parabol olarak çözmek istiyorum. Size farklı bir bakış açısı kazandırmak istiyorum. Herkes gider tablo yapar. Siz illa tablo yapmak zorunda değilsiniz diyorum. Bakın x eksi dördün karesinde tepe noktası dört çıkar. Şurayı sıfır yapan sayı. E, y de eksi dörttür. Yani şuradaki sayıdır. Aslında bu şekilde siz bunu tam kareye tamamladığınızda direkt tepe noktasını buluyorsunuz. Yani dörde eksi dört olan bir parabol.
Bu şekilde dörde eksi dört olacak. Şimdi isterseniz çarpanlarına da ayırabilirsiniz. Yani işte eksi altı, eksi iki. Eksi altı ile eksi ikinin çarpımı nedir arkadaşlar? Artı on iki. Toplamları da eksi sekiz. Yani köklerden birisi iki, diğerine altı. Hemen kollar yukarı. ikiden ve altıdan geçen bir parabol çizeceğiz. Hop şöyle bakın. ikiden geçecek, altıdan geçecek. iki ile altının tam ortası ne? dört. dört kime gidecek? Eksi dörde gidecek. Y'yi nerede kesecek? Aha burada artı on iki yazıyor. Al sana buraya on iki. Böylece fonksiyonu çizdin. Fonksiyonu çizmen ne işe yarayacak? Diyeceksin ki kardeşim bu ne zaman negatif? Yani ne zaman x ekseninin altında kalıyor? iki ile altı arasında bakın. iki ile altı arasında bu fonksiyon iki, x eksenin altında kalıyor. Yani neden x eksenin altında kalıyor diye düşündüm. Sıfırdan küçük soruyor ya. Yani çözüm kümesi iki ile kim arasında? altı arasındadır diyeceksin. Buradaki tam sayıları toplamı soruluyor. iki artı üç artı dört artı beş artı altı. Diyeceksin ki hocam iki ile altıyı niye dahil ettin? Vallahi haklısın. Niye dahil ettik? Etmememiz gerekiyor. Niye etmememiz gerekiyor? Çünkü burada küçük eşit yok. Küçüktür var. Bana iki altı açık aralığındaki sayı, tam sayıların toplamı soruluyor. on iki deyip Edirne'yi işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Sonraki çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.